Merhaba değerli dostlarım. Kim bilir şimdi bir dost, bir sevgili, belki şöyle keyfinin kahyası veya gönlünün efendisine sözünüz olduğu bir zamanda kendinizce bir kahve alıp içmek istiyorsunuzdur. Güzelce de yapmışsınızdır, içiyorsunuzdur. Tabii kahvelerin en güzeli bir dostla içilen kahvedir diye düşünüyorum. Çünkü hani derler ya, bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Bundan başlayarak kahve hakkında neler bilmemiz gerekiyor, e, hepsini anlatmak istiyorum ama önce o kırk yıllık hatır nereden gelmiş ondan başlayalım. E, rivayetlere, hikayeye göre Üsküdar'da çok ünlü bir kahveci olur ve insanlar çok uzaklardan bu kahveye e, kahve içmeye gelirler. Osmanlı döneminden bahsediyorum. Günlerden bir gün bir yeniçeri gelir, kahve yine çok kalabalıktır. Kahveciye seslenir. Burada herkese benden bir kahve ama oradaki Rum hariç der. Bir tane de Rum kaptanı vardır. Kahve içmeye gelmiştir. Ara sıra da uğrar zaten. Tabii kahveci buna çok içerler, üzülür. Herkese kahveyi yapar. Yeniçerinin dediği gibi bütün herkese o kahveyi ısmarlar. Ayrıyeten bir tane de kahve daha yapar. Rum kaptanına ikram eder ve yanına oturur. Yeniçeri buna çok sinirlenir. Anlamadın galiba. Sana herkese kahve ama o Rum hariç dedim der. Kahveci de gayet sakin bir şekilde, evet sen herkese ısmarladın. Bu benim kendisine ikramımdır der. Yeniçeri de artık söyleyecek bir söz bulamaz. Aradan kırk sene geçer. Sisam Adası'nı Rumlar esir alır. Oradaki Türkleri de esir alırlar ve esir pazarına götürürler satmaya. O sırada Üsküdarlı kahvecimiz de Sisam Adası'ndadır. Ve o da esir düşmüştür ve bir kişi tarafından satın alınır. Satın alan kişi onu ormana doğru götürür. Kahveci tabii ki gayet sakin bir şekilde gider artık. Onurlu da gururlu da bir insan. Rum seslenir, tedirgin olmana gerek yok der. Ben seni gözlerinden tanıdım, hatırladım. Sen kırk yıl önce bana o kahveyi yapan kişisin. Ben kırk yıl önceki ne o bakışları unuttum, ne de o kahvenin tadını unuttum. Seni serbest bırakacağım der. İşte hikayeye göre o bir fincan kahvenin kırk yıl hatrı vardır sözü oradan gelmektedir.
Şimdi kahveye gelelim. Kahve e, Rubiaceae familyasından gelir ve iki adet türü bulunmaktadır. En yaygın türü e, Arabica denilen türdür. Arabica çekirdekleri birazcık daha tombul ve ortasında S şeklinde işareti vardır. E, tadı daha hafif, daha yumuşak bir türdür. E, Robusta denilen türü ise gene çekirdek, kahve çekirdeği zaten e, meyvasında ikişer adet çekirdek bulunur ama birazcık daha e, ayrılan bölgesi yassı gelir ve e, çizgisi düz gelir. Üçüncü bir melez türü vardır. Ana tür iki tanedir ama melez tür sonradan bu ikisinin karışımından üretilmiş olan Liberica'dır. Tadı daha serttir. E, Robusta'nın tadı Americano şeye göre, e, Arabica'ya göre e, çok çok sert. Liberica da ondan daha sert olarak sonradan melez olarak üretilmiştir. Kahve çeşitleri de öğütülme şekline, kavrulma şekline göre değişir. Türkiye'de en yaygın olan türü tabii ki bizlerin kullanmış olduğu, içmiş, çok da severek tükettiğimiz o bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardırın da e, simgesi haline gelmiş en eski kahve Türk kahvesidir. E, su ile demlenir, telvesi ile birlikte e, ikram edilir. Yanında da e, gelenekler haline gelmiş, eğer şekeri falan yoksa bir insanın da Türk lokumu ile servis edilir. Gene e, filtre kahve vardır. O da çok çok ince öğütülmüştür. Filtreden süzülerek su ile ikram edilir. E, bildiğimiz o Nescafe e, birazcık daha farklı bir türdür. E, gene kahveden elde edilir ama onun gold türü ve klasik türü vardır. Sertlik derecesine göre değişir ama bilinen dışarıda içtiğimiz o kahvelerin hemen hepsi de espresso bazlı olarak üretilir. Espresso sert bir kahvedir. E, bu kahvede yoğun su basıncı altında e, üretilir ve e, o şekilde tüketilir. Sert bir kahvedir. İçimi de serttir. Americano ise espressoya birazcık daha su ilave edilerek tüketilen, su ile ikram edilen bir türdür ve tadı birazcık daha e, espressoya göre hafiftir. Cappuccino gene espressoya e, süt köpüğü ve süt e, buharı verilerek, katılarak, süt değil, süt köpüğü ve süt buharı katılarak ikram edilir. Üzerine de kakao serpilir veya tarçın serpilir. Latte gene hepsi espresso olduğu gibi içine süt ve süt köpüğü katılarak ikram edilir. E, macchiato denilen e, tür vardır. İtalyanlar buna e, leke adına verirler. Espresso'nun üzerine bir parça süt köpüğü bırakılır. Ve mocha denilen ve genellikle gençlerin çok tercih ettiği e, bir e, kahve türüdür. E, Süt katılmış espresso'nun içerine bir parça da süt ve süt köpüğü katılır ama bir parça da çikolata katılır. Ve çikolata tadı birazcık yoğunluk kazanır. E, kahveye de ayrı bir zenginlik verir. Şekerli içmeyi sevenler için de tercih edilen bir kahve türüdür. Bununla beraber kahve artık hayatımıza o kadar girmiş ki e, yaz aylarında da soğuk ve serin içmek isteyenler de Cold Brew'i tercih eder, edebilirler. Cold Brew'de e, soğuk su ile e, pişirilir, demlenir daha doğrusu ve e, içine de buz atılır. Bir de e, ice coffee vardır. Bu ice coffee e, soğuk değil, sıcak olarak demlenir. Sıcak demlenmiş olan kahvenin soğutulmasına müteakip içine buz katılarak servis edilir. Her türlü şekilde kahve çok fazla tercih edilen bir içecek türüdür. E, içme saatine gelince e, hani kahve altı diyoruz, yani kahvaltı. Kahvaltıdan sonra genellikle tercih edilir. Mideye bir iki bir şeyin girmesi yararlı olacaktır. Ama gene de keyfe bağlı olarak tabii ki insanlar günün her saatinde bu kahveyi tercih edebiliyorlar. Kahve yavaş ve keyfi alınarak yudumlanmalıdır. Keyiflice içilmelidir. Yani bir keyif içeceğidir. Dediğim gibi hani bir dost, bir sevgili, bir arkadaş ve de keyfince içiyorsunuz ya, keyifli tüketilmesi gerekir ama günde iki fincanı da tabii ki geçmemek kaydıyla. Çünkü içindeki kafein maddesi uyarıcı bir etkidir. Keyif verirken fazlaya katılırsa eğer bu stressel durumu arttırabilir ve uykusuzluk haline de yol açabilir. Bununla beraber kahve e, farklı bir içecektir. Öyle çay gibi yanına her şeyi kabul etmez. Yanına ikramlık olarak mutlaka çikolata veya kakaolu ürünler tercih edilmelidir. Kahveli içe dediğim benim e, çapi. Mesela kakao olarak yapılır, tercih edebilir. Kakao olarak brownie tarzı şeyler tercih edebilirsiniz. Bilgilerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.